Neyse abi, bir daha ses versene. Tamam. Yürümeye hazır olun.
Şey, İlker'den dolayı öyle yaptık. Ses daha iyi.
Basından sonra fotoğraf alırız. Rahat rahat olun.
Fotoğraf aldınız mı?
First, I would say, merhaba. I can say I'm not satisfied what we did in the last game.
Öncelikle son oynamış olduğumuz maçta göstermiş olduğumuz performanstan memnun olmadığımı belirtmek istiyorum. Pasif anlamda daha çok oyunun genelinde pasif anlamda defans yaptığımızı düşünüyorum. Takım boyu çok geniş oldu. Çok geniş bıraktık takım boyunu. Her pozisyonda hangi oyuncu oynuyorsa her pozisyonda topun olduğu yerde kesinlikle baskı yapıp hep birlikte o tarafa doğru yoğunlaşmamız gerekiyor. Açıkçası ilk maçımızda evde oynamış olduğumuz ilk maçımızda göstermiş olduğumuz performansı göstermek istiyoruz.
We will see what is the way to score.
Öncelikle gol atmanın yollarını görmemiz lazım.
In the past, we had many problems to create chances.
Geçmişte de gol pozisyonlarına girmede sıkıntılar yaşandı ve iki tane özellikle 6 numara pozisyonunda oyuncu bulundurmamızın sebebi merkezi kapatıp merkezi güçlü olmak istiyoruz.
So we will see what happened in the future.
Ama gelecekte ne olur bilemeyiz, bakacağız.
In this situation in which the club is and the players are, there is always pressure.
Tabii ki de kulübün bulunmuş olduğu durum ve oyuncuların içinde bulunmuş oldukları durum sebebiyle baskı olması çok normal. Ve ben de onlara daha fazla baskı yapmak istemiyorum. Buna da gerek yok. Onlara biraz daha özgüven aşılamaya çalışıyorum. Ki kendilerini iyi hissetsinler, güçlü hissetsinler ve onlara her zaman yardımcı olabilecek birisinin olduğundan emin olsunlar. Ve tabii ki de takım olarak, oyun olarak başarılı olduğumuzu söyleyemeyiz ve kendilerini daha fazla baskı altında da hissetsinler istemiyorum ve bu durumdan bir şekilde dönmemiz gerekiyor ve bunu hep birlikte başarmamız gerekiyor. Burada en önemli şey ve yapmamız gereken şey kesinlikle çok çalışmak. Yapılabilecek transferlerle alakalı da düşünmek istemiyorum açıkçası. Ve %100 konsantrem şu an elimde bulunan oyuncularla, sahadaki oyuncularla onlara odaklanmak.
And
Ve bazen geçmişte yapılan transferler katkı sağlayamayabiliyor ki bu gelecekte de tekrar edebilir. Burada önemli olan şey bir takım haline gelebilmek. Tabii eğer transfer yasağı gelmezse tabii ki de çok akıllıca transferler yapmamız gerekiyor. İhtiyaçlarımız doğrultusunda hangi pozisyona, hangi bölgeye doğru transfer neyse onu yapmamız gerekiyor ve bunu yaparken de akıllıca davranmamız gerekiyor. Transfer sezonunun tekrardan açılmasına daha 2 ay gibi bir süre var. O zamana kadar da çok güzel bir şekilde çalışmalarımızı sürdürmemiz ve doğru yolda ilerlememiz gerekiyor.
I can say you the same then every week, yeah, we have always 1 week to work, yeah, and the players who showed me These things I would like to see. Everybody has the chance to be in the squad.
Bir futbolcu oynamak istiyorsa önünde koskoca bir hafta var. Antrenmanlarda bana %100'ünü gösterip beni memnun etmesi ve ikna etmesi gerekiyor. Eğer bunları yaptıkları takdirde tabii ki de kadroya girme ve ilk 11'de oynama şansına sahip olacaklar.
Okay? Okay.